Ezan okunacak.
Kilo alıyorum ben ya Allah'ım. Evet arkadaşlar, işimize başladık. İşimizi nasıl inşa edebiliriz? Start, başlama. Ondan sonra devam ediyoruz. İsim listesi yapıyoruz başta. Ürünlerimizi ve sistem. Bunu öğrenmemiz gerekiyor. Önce davet, sonra plan ve devam ediyor. İsim listesi burada çok önemli arkadaşlar. Bizim e, şirketimizin ya da herhangi bir plan ürünlerimizin kesinlikle bilinmesi ve ayarlanması için ilk önce isim listemizi yapıp bizim sermayemiz isim listesi. Sponsor, seminer, kitaplar, C D ve destek sistemimiz bunlar. Jägerbrit sistemi, yararları, iş ağı yapılanması, kişisel gelişim, liderlik, insan ilişkileri. Bunlar da çok önemli. Eğer sisteme üye olmazsak, dahil olmazsak bu işte istediğimiz kadar ilerleyemeyiz. Evet, bu şekilde de şimdi Amway kimdir? İş planımız başladı.
Emre mi?
Günümüzde Amway yüzden fazla ülkede satış ağı olan, iki bin on iki yılından beri üst üste dünyanın en çok ciro yapan doğrudan satış firmasıdır. Şöyle büyütelim bunu da. O şekilde. Ben daha küçülttüm. Slide'a başlıyoruz. O yüzden normal gitmiyor. Hı. Evet. Şimdi slaytımız devam ediyor. Bünyesinde binin üzerinde bilim insanı çalış-, çalıştıran, dünya üzerinde yüz adet son teknoloji ürünü laboratuvarları olan, üç yüz otuz beş milyon dolar Ar Ge yatırım bütçesi olan, yaklaşık dokuz yüz futbol sahası büyüklüğünde sertifikalı çiftlik arazisi olan bir şirkettir. Neden Amway? Standart tedarik zincirinden bizi kurtarıp ürün, ürününün değeri haricinde hiçbir ek gider ödemediği için. Klasik alışveriş